Başladım abla.
Kızım, torunum <laughs> torunum gelecek ya, torunuma hediye bakıyorum. Nasıl? Güzel mi?
Güzel.
Aç içini, ne varmış bakalım. Bakalım hangi hangisine?
Eline göz nuru.
Yaklaş abla, seni seni çekmiyorum. Sen şu tarafa yaklaş, annene fikir verirsin. Bak.
Hırkamız çok güzel.
Hmm.
Yeleğimiz çok güzel. Patiğimiz. Bu ne oluyordu?
Atkısı.
Atkımız. Battaniyemiz.
Heh, aç battaniyeyi de kızın görsün.
Hı, nasıl?
Bak.
Güzel mi?
Çok güzel, çok güzel.
Yeşili de aç abla, onun yeşil rengini sevdi. Heh, hangini istiyorsan.
Hangisi?
Sen bunu aç, onu gördük zaten.
Yeşil renkte böyle. Yeleğimiz, hırkamız, atkımız, patiğimiz, battaniyemiz. Hangisini beğendin?
Evet.
Seç beğen, annen sana göstersin.
Sarısı.
Bak şu sütlü kahvede yine hem kıza hem erkeğe gider.
Sarısı güzel.
Alt köşedekini gördün mü?
Evet.
Sen hangi?
Şu değil mi?
Evet.
Hmm.
Hangini istiyorsan?
Al, al ona da bakalım.
Fatma ablam ona da bakayım diyor. İn... Ben sana indireyim sütlü kahveyi. Hadi bakalım. Heh. Anneden kızına sunum.
Bir de sütlü kahveye bakalım. Hırkamız, yeleğimiz, atkımız, hmm, şapkamız da var.
Evet, o yedi parça olanlarda.
Patiğimiz,
Çok güzel ya.
battaniyemiz. Hangisi güzel, hangisi hoşuna gitti?
Ama hepsi de güzel. Hepsi de güzel vallahi.
Bence ya sarısı ya yeşilini.
Sarı güzel ya.
Çiçekli sarı mı?
Evet. Yok, kahve de çok güzelmiş.
Tamam. Sarıyı beğendi.
Sarı mı?
Sarı güzel.
Tamam.
Topla Fatma abla.
Sarı olsun. Hepsi ürünler birbirinden çok güzel.